Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 10. sınıf acil yayınları Matematik Soru Bankamızın 195 ve 196. sayfalarında bulunan 4. temamızın 3. tema testini çözmüş olacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tek fonksiyon grafiği değildir? Arkadaşlar tek fonksiyonlar orijine göre simetrik olan fonksiyonlardır. Biz burada tek olmayan arıyoruz. Yani orijine göre simetrik olmayan arıyoruz. Bakın A şıkkındaki fonksiyonumuz gerçekten tam olarak orijine göre simetriktir. Bu yüzden bu bir tek fonksiyondur. B şıkkında baktığımız grafik de yine orijine göre simetrik. Dolayısıyla bu da bir tek fonksiyon. C şıkkı aynı şekilde orijine göre simetrik olduğu için tek. E şıkkında da orijine göre simetriklik var. Fakat D şıkkında bakın orijine göre değil y eksenine göre bir simetriklik var. Bu yüzden bu bir tek fonksiyon olamaz. İkinci soruda her birinin 1 kilometreye denk geldiği koordinat düzleminde fx eşittir eksi x kare artı 7x parabolünün bir kısmı modellenmiştir. Bir dağın O noktasında bulunan sığınaktan 12 kilometre boru döşenerek şekildeki gibi OA diktir AB olacak şekilde havalandırma sistemi kurulmuştur. Bakın burada toplamda 12 kilometre boru döşeniyor. Yani OA ile AB'nin toplamının 12 olduğu söylenmiş. Buna göre havalandırma bacasının B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Bunun koordinatını istiyoruz. Şimdi arkadaşlar 12 kilometrelik uzunluğun toplamda diyelim ki A birimlik uzunluğu OA kısmında. O zaman 12 eksi A birimlik uzunluğu da AB kısmında olsun. Şimdi B noktasının koordinatlarının A virgül 12 eksi A olduğunu söyleyebiliriz. Bu nokta verilen parabolün üzerinde bir nokta olduğu için parabol denkleminde x gördüğümüz yere A, fx gördüğümüz yere 12 eksi A yazmamız gerekir. Hemen toparlayalım. 12 eksi A eşittir eksi A kare artı 7A. Hepsini sol tarafa toplayalım. Artı A kare 7A'yı eksi 7A olarak geçirirsek eksi 8A artı 12 eşittir 0. Çarpanlara ayırabiliriz bu ifadeyi. A eksi 6 çarpı A eksi 2 0 olması için A'nın 2 veya 6 olması lazım. Şimdi burada tabii A yerine 2 de gelebilir, 6 da gelebilir. Eğer A yerine 2 yazarsam şuradaki uzunluğumuz 10 birim olmak zorunda kalır. Eğer öyleyse koordinatlar 2,10 olur. Eğer A'nın yerine 6 yazarsam burası da 6 olur ve 6,6 gibi bir sonuç çıkar. Şıklarda bakın 2'ye 10 olarak verilmiş. Doğru cevabımızın 2 olması lazım. Burada 6 niye olmaz onu da aslında sorgulamak lazım. Bu şundan dolayı olmaz arkadaşlar. Parabolümüz eksi x kare artı 7x parabolüydü. Bunun sıfırlarına bakalım. Sıfırları için x ortak parantezini alırsak eksi x artı 7 eşittir 0 olur. Bakın kök değerlerinden biri 0 iken diğeri 7'dir. Dolayısıyla şurası 0 ise Diğer noktamızın yani şuranın da 7 olması lazım. O zaman bir kere tepe noktası bile 0 ile 7'nin aritmetik ortalaması olan 7 bölü 2 noktasında. O zaman bizim A dediğimiz uzunluğun tabii ki 7 bölü 2'den küçük olması lazım. Bu nedenle mecburen 2 olacak. Doğru seçenek de bu yüzden 2'ye 10 olur. Üçüncü soruda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada birinci öncülümüzde eksi 4'e 2 aralığında fonksiyonun azalan olduğunu söylemiş. Eksi 4'ten 2'ye kadar fonksiyonumuz gerçekten de sürekli azalmakta. O yüzden birinci öncülümüz doğru. 2'ye gelelim. F fonksiyonu eksi 7'ye eksi 1 aralığında artandır demiş. Oysa ki eksi 7'den tamam eksi 4'e kadar artan ama eksi 4'ten eksi 1'e de azalan. Bu yüzden 2 yanlış olur. 3'e bakalım. F fonksiyonunun yerel maksimum ve yerel minimum değerlerinin toplamı eksi 1'dir. Şimdi yerel maksimum değeri fonksiyonun artı 2 değeri dediği için y'deki karşılığına bakıyoruz. Yerel minimum değeri de 2'ye eksi 3 noktalı koordinatına sahip olan nokta olmalı. Orada değerinde eksi 3 olduğunu görüyoruz. 2 ile eksi 3'ün toplamı da eksi 1 yapacak. Dolayısıyla 3. öncülümüzde doğru olacak. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap D şıkkı olmalıdır. Dördüncü soruda aşağıda A ve B olarak isimlendirilen iki yarış atının zamana bağlı yol fonksiyonları ft eşittir t kare ve gt eşittir 8 karekök t olarak verilmiş. B atı A atına kaç dakika sonra yetişir? Yani aslında şu kesişme noktalarını soruyor bize sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla getirip t kareyi 8 kök t'ye eşitleyeceğiz. Kök t burası. Kökten kurtulmak için iki tarafın karesini alalım. Soldaki t karenin karesinden t üzeri 4, sağdaki de 8 çarpı 8'in karesi 64 olacak. Burayı düzeltelim. 8 kök t'nin karesini aldık. Bu yüzden 8'in karesinden 64, kök t'nin karesinden t. Bu çarpı t'yi diğer tarafa bölü t olarak atarsak t üzeri 4 bölü t eşittir 64. O da t üzeri 4 bölü t'den t'nin kübü olur. T küp 64'e eşitse t sayısının 4 olması lazım. Yani 4 dakika sonra yetişeceğini söyleyebiliriz. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci soruda fx x kare eksi 12x artı m artı 4 parabolünün grafiği x eksenini A ve B noktalarında kesiyor. AB uzunluğu 8 birim. Şu uzunluk bakın 8 birimmiş. M değerinin kaç olduğunu sormuş. Şimdi fonksiyonumuz parabol olduğuna göre bunun tepe noktasının apsisini eksi b bölü 2a formülüyle hesaplayabiliyorduk. Eksi b değerimiz eksi 12, a değerimiz 1, iki katını alırsak 2, o da eşittir 6 olacak tepe noktasının apsisi.
Şimdi AB uzunluğu 8 olduğuna göre onun yarısı burada, diğer yarısı burada. 8'in yarısı 4. 6'ya 4 eklersem B'nin 10. 6'dan 4 çıkarırsam A'nın da 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi fonksiyonumuz x eksenini 2 ve 10 noktalarında kesmiş. O zaman 2 ve 10 sayılarının çarpımı bu parabolün kökler çarpımı olur. Kökler çarpımımız da C bölü A formülüyle bulunurdu. Yani m artı 4'ü 1'e bölerek bulunur. M artı 4 bölü 1 ki m artı 4 yapıyor yine 20'ye eşit. Buradan 4'ü diğer tarafa atarsak m eşittir 16 olacak. Doğru cevap B şıkkı. 6. soruda eksi 1 4 kapalı aralığından reel sayılara tanımlanmış fonksiyonumuz x kare artı 6x artı 8. Fonksiyonun en büyük ve en küçük değerlerini çarpmamız istenmiş. Arkadaşlar bu fonksiyon bakın bir parabol. X karenin katsayısı da artı. Demek ki kolları yukarı yönlü bir parabol olacak. Ama bunun tamamını alamayacağız. Çünkü eksi 1'e 4 kapalı aralığı gibi bir sınırlandırma yapmış. O zaman bir tepe noktasına bakalım. Eksi b bölü 2a'dan eksi 6 bölü 2'den eksi 3 olacaktır. Tepe noktamız eksi 3. Bakın burası eksi 3. Ama biz fonksiyonu eksi 1'den 4'e kadar tanımlamışız. Yani fonksiyon şuradan başlıyor, şuraya kadar gidiyor. Dolayısıyla tepe noktası bu tanımlı olduğu aralığın içinde zaten yok. Onu istesek de kullanamayacağız demektir. O eski parabolümüzü artık silebiliriz. Mecburen eksi 3 dışarıda kaldığı için orası tanımlı olmadı. Şimdi eksi 1'den 4'e kadar. O zaman fonksiyonun alabileceği en küçük değer x'in yerine eksi 1 yazılarak bulunur. En büyük değer de 4 yazılarak hesaplanır. Eksi 1 yazalım. Eksi 1'in karesi 1 artı 6 ile eksi 1'in çarpımından eksi 6 bir de artı 8'imiz var. Bu da eşittir 3 yapar. En küçük değerin 3 olduğunu görüyoruz. En büyük değer için de x'in yerine 4 yazalım. Karesi 16. 6 çarpı 4 24 artı 8 olacak. Toplarsak bu da 48 olacak. Yani fonksiyonun alabileceği değer aralığı 3 ile 48 aralığı olması lazım. Şöyle yazalım. 3, 48 kapalı aralığı. Eksi 1 ve 4 de kapalı olduğu için 3 ve 48 de kapalıdır. En büyük değeri o zaman 48. En küçük değeri de 3. Bu ikisinin çarpımı 48 çarpı 3'ten 144 olmalı. Doğru cevap B şıkkı. 7. soruda fx ve gx fonksiyonları verilmiş ve fx eşittir gx olduğu söylenmiş. Hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar fx eşittir gx diyorsa getirelim f fonksiyonunu g fonksiyonuna eşitleyelim. Şimdi köklü bir fonksiyonla uğraşıyoruz. Bu kökü yok etmek için eşitliğin iki tarafının karesini alalım.
Sol taraftan birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı ve ikincinin karesi eşit olacak kök x'in karesinden x. X'i de sol tarafa atalım. X kare eksi 25x artı 144 eşittir 0 yapar. Çarpanlar ayrılabilir mi bakalım. X'e x, eksi 9'a eksi 16 dersek eksi 25x'i de verdi. O zaman çarpanlarımız x eksi 9, x eksi 16 eşittir 0 olur. Böylelikle x eşittir 9 ve x eşittir 16 bu denklemi sağlar. Yalnız burada özellikle bir dikkat diyelim. Dikkatinizi çekmesi lazım. Sonuçta köklü bir fonksiyonla uğraştığınız için kökün içinin de negatif olmaması gerektiğini unutmayacaksınız. X büyüktür 0 veya eşittir 0 olacak. Diğer taraftan da fx ile gx'in eşit olması için sonuçta kök x eşittir orijinal denklemde olduğu gibi x eksi 12 eşitliğinin sağlanması lazım. Bakın dikkat edin, x gördüğünüz üzere o az önce bulduğumuz 9 ve 16 değerlerini yazalım. Şu denklem sağlanıyor mu sağlanmıyor mu? Bir taraftan da x büyük eşittir 0 mı? Onları kontrol etmemiz lazım mutlaka. 9 ve 16 sıfırdan büyük. Onda problem yok. Ama alttakini de yazalım. 9'un karekökü 3 çıkarken 9 eksi 12 eksi 3 yapıyor. Bakın eşit olmadı. O zaman 9 her ne kadar sağlıyormuş gibi gözükse de biz kare aldığımız için ekstra bir kök olarak karşımıza çıktı. Yani bu aslında gerçek kök değil. 16'ya baktığımızda karekökü 4, 16 eksi 12 de 4 yapacağı için 16 bunu sağlar. O zaman birinci öncülde 9 ve 16 bu çözüm kümesinin elemanlarıdır demişti. Bu yanlış. 9 orada olamayacak çünkü. Bu yüzden 1'i içerenleri direkt eleyebiliriz. 2'ye bakalım. Denklemin bir tane sıfırı vardır. Evet, gerçekten de bir tane vardır. O da 16 değeridir. Bu doğru. 3'te de fonksiyon grafiklerinin kesim noktasının apsisi x eşittir 16'dır ki zaten tam olarak az önce bunu bulmuştuk. 2 ve 3. öncüller doğru olduğu için cevap E şıkkı olmalıdır. 8. ve bu testimizin son sorusuna geliyoruz sevgili arkadaşlar. Şekilde ikinci dereceden fx referans fonksiyonundan hareketle önce siyah, sonra mavi ve daha sonra da kırmızı paraboller çizilmiştir. Evet, öncelikle siyah, daha sonra mavi yani ötelemelerle, sonra da kırmızı elde ediliyor. A çarpı B eksi C'nin kaça eşit olduğunu sormuş. Şimdi siyah renkli parabolümüze bakarsak fx eşittir ax kare olduğunu görüyoruz. Fx a çarpı x kare. Bakın buna nasıl bir dönüşüm uygulanmış? Fonksiyonu almışız. 4 birim sağa doğru ötelemişiz. Dolayısıyla bunun sonucunda bir tane fx diye bir parabol elde edilmiş yine ama biz ona gx diyelim. Hani karışmasın, yeni parabolümüz olduğu belli olsun. Şuna da hatta hx demiş olalım. Gx parabolü a çarpı 4 birim sağa ötelediğim için x eksi 4'ün karesi olarak yazmak zorundayım.
Dolayısıyla burada b'nin yerine 4 gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bakın eşitliğin sağlanması için hemen b'ye 4 yazalım. A değerini de bulabiliriz. Sonuçta o yeni gx dediğimiz parabolde x'in yerine 0 yazdığımızda karşılığının 8 olduğunu görüyoruz. 0'a 8 noktasından geçiyor. Yazalım o zaman yerine 8 eşittir a çarpı 0 eksi 4'ten eksi 4. Bunun karesi 16. Eşitliğin sağlanması için a değerinin de 1 bölü 2 olması gerekir. Son olarak c'ye geleceğiz. Mavi renkli grafiğimizden de 6 birim aşağı bir ötelenme var. O zaman hx dediğimiz fonksiyonumuz bu a çarpı x eksi 4'ün karesi fonksiyonuna 6 birim çıkarılarak elde edilmiş bir fonksiyon olması lazım. 6 birim aşağı ötelendiği için. Böylelikle c dediğimiz şeyin de eksi 6 olduğu yine buradan görülür. Arada bir eksi var. C'nin yerine de eksi 6 geldiğinde eksi ile eksinin çarpımı artı. 4 ile 1 bölü 2'nin çarpımı 2. Yanına artı 6'yı da koyduğumuzda doğru cevap 8 olur. Yani D şıkkı aradığımız cevap. Arkadaşlar 3. tema testimizin de çözümlerini tamamladık. Bir sonraki videomuzda 4. tema testimizin çözümlerini bulabilirsiniz. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.